Lan köpek var, köpek. Köpek var, köpek var, köpek.
Hav.
Köpek var. Köpek var.
Doğukan gel.
Abi. Bir dakika bekle. Abi gel.
Köpek var.
Gel.
Ha, bu ne? Şerbet, şerbet. Merhaba. Şerbet.
Kaan canavar gel.
Şerbet. Şerbet. Şerbet ne olacak?
Abi kaç.
Şerbet ne olacak?
Abi kaç.
Şerbet ne olacak?
Kaç abi.
Şerbet almayacağım. Ebe, ebe, ebe. Ebe. Horse. Horse.
Köpek. Köpek var. Köpek. Köpek var. Dikkat, köpek var.
Canavar. Canavar geliyor. Canavar geliyor. Canavar geliyor.
Doğukan çok eğilme oradan oğlum. Oradan çok eğilme oğlum.
Köpek var.
Evet, köpek var, ben camı böyle açayım.
Oradan mı?
Yok, şey yapmayın yani, koşarken Allah korusun düşersiniz. Kaan, yatağa zıplamıyorsun oğlum.
Zıplamayacağım.
Çünkü kırılır yatağın.
Kırmayacağım.
Donumu çek Kaan. Eşofmanını yukarı çek ha. Çek yukarı.
Ya abim gelmiyor illa var ya.
Abi.
Kaan gel.
Ha.
Abi gel. Ya abi çok güzel hadi.
Bir dur Kaan. Bir durur musun? Ne yapıyorsun? Bırak.
Video çekme.
Tamam ben içeri gidiyorum. Bekle. Git yanına git.
Hadi abi.
Videoyu çektirmiyor. Tamam çekme. Çekme. O kendi çekiyor. Kaanaras. Ne oluyor?
Canavar.
Abim gelmiyor abi.
Ya onu izleyip
Abi gelmiyor. İkimiz oynayalım.
Evet. Vallahi var ya. Bir ay kaldı tam. Bir ay.
Canavar.
Hayır.
Tamam başlasın, ben sana razıyım.
Belki en azından ikisiyle uğraşıyor.
O Doğukan da oynasın diyor. Bak Melih halayı çektim. Melih halayı. Melih halayı çektim.
Doğukan gelmesin.
Kaan.
Abi gel.
Kaan bak Doğukan'ın kardeşinin adı ne? Selim.
Dedim.
Böyle şeylerde enerji harcıyor.
Abim de geliyor.
Hayır yapma.
O
Hayır sıraya bak.
Gel beni.
Ben...
Kaan Aras.
Versene.
Gel.
Abi tableti alma, bırak yerine.
Bu ne?
Tablete dokunma diyor Doğukan. O video çekiyor ya. Oradan düşer Kaan tablet. Hah.
Abi gel. Abi. Gel. Gelmiyor.
Kaan çok bağırıyorsun yavaş. Dokunma.
Seni yakalayacağım.
Evet düşer.
Gidiyorum. Hayır.
Köpek var.
Derya Tülay Hoca nasıl takip ediyor bunlar?
Kaan hayır. Kaan Aras.
Emin Hoca.
Emine Hoca?
Emin Hoca.
Hangisi şu şey olan ya?
Yeni gelen.
Hayır.
Okulun karşısında.
Orada oturuyor.
Okulun karşısında iki tane büyük site var ya.
Oraya nasıl girdi ya bu
Orada oturuyor, evliymiş, orada oturuyor.
Aa.
Ha, tek oğlu. Şimdi liseye başlamış.